Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyuncak videoma devam ediyorum. Sürem dolduğu için bırakmıştım. Şimdi ay arkadaşlar çok özür dilerim. Devam ediyorum yeniden. Aynı gün aynı saat yine. Evet arkadaşlar, şimdi oyuncak sepetime girdi ama. Aynı oyuncaklarımı da zaten buraya koyayım. Şöyle gösterdiklerim size. Koyayım. Tamam. Şöyle bir tabağım var. Bunu nereden aldığımızı bilmiyorum. Bunun seti vardı o bahçede oyuncaklarımda. Benim minik oyuncaklarım var. Bunlar da işte şu poşeti, bu da kum boya almıştık işte onun şeyi. Arkadaşlar bunu çok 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 seviyorum. Arkadaşlar size şunu göstermiştim değil mi? Hayır, bunu göstermemiştim sonlarda. İçime öyle bir şey geldi işte. Ne bileyim böyle işte. Elbisesi çıkmış yine. Şöyle güzel bebek. Saçı salıktı, ben ördüm. Ama örgü saç daha güzel yakışıyor. Böyle. Bunları da aldığımızı bilmiyorum. Galiba Toy Shop'tan aldık. Çünkü ben almadım. Anneannem bunu bana hediye etti. Çok da zaten hediyem yok benim bu oyuncak sepetimde. Bunu hediye olarak bir sürü oyuncak gelmedi çünkü. Şöyle. Bu da doğum günü hediyesi falan değil çünkü. Beni özlemişler, o yüzden almışlar. O arabayı da nereden aldığımızı bilmiyorum. Bebeği vardı şey yaptı. Bu da Minyon. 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 Bu da şöyle gördüğünüz gibi yine Minyon. Öbür bir tane daha video çekmek zorunda kalır mıyım oyuncaklarımdan bilmiyorum. Böyle Minyon bu da. Böyle yapıyoruz. Çalıyordu, çalmadı. Ay koyun, sus koyun. Şöyle iki tane bebeğim var. Onları da bir milyoncudan almıştık galiba. İstanbul Pazarı'ndan. Bu da stetoskop. Şurası koptu. Arkadaşlar şöyle stetoskopum. Şöyle kalkacak arkadaşlar ya. Hiç iyi değil. O zaman şöyle stetoskop gördüm. Arkadaşlar üşüdüm oldu buz gibi ya. Ama artık video çekmek zorundayım. Bu da şöyle kalemlik.